Kendi kendime konuşuyorum. Biraz önce yine bir film izledim. Çok güzel bir film. Anneler ve Kızları. Ömer Lütfi Akad tarafından çekilmiş bir film. Bu filmi ben çok sevdim. Anneler ve Kızları. Yıldız Kenter, İzzet Günay, Neşe Karaböcek. Neşe Karaböcek sesiyle filme çok büyük katkısı var ama sinema oyuncusu olarak o kadar değil. Yani bir Fatma Girik, yani dört yapraklı yonca gibi değil. Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Filiz Akın gibi değil yani. Ama gene çok güzel. Neden çok güzel bir film? Yıldız Kenter, dev tiyatro oyuncusu Yıldız Hanım. Ve bir de ne var biliyor musunuz? Kızı Leyla aynı filmde oynuyor. Annesi rolünde, anne kız rollerinde oynuyorlar ikisi iki. İki oyuncu da çok başarılı bence. İzzet Günay zaten o belli. Kariyer, karizma İzzet Günay'da zaten var. Güzel oynuyor. Şimdi ben şöyle bir şey aklıma geldi. Ya bu filmde anne kız rol almış. Ronaldo da futbolu neden bırakmıyor biliyor musun diyor arkadaşı. Ronaldo'nun arkadaşı diyor. Ronaldo'nun arkadaşı diyor ki Ronaldo neden futbolu bırakmak istemiyor biliyor musunuz diyor. Çünkü o kendi oğluyla birlikte aynı takımda forma giymek istiyor diyor. Ronaldo kırk bir yaşında olmasına rağmen futbolu bırakmama nedeni oğluyla aynı takımda oynayabilmek içinmiş. Yani şu anda ortamda elverişli Suudi Arabistan'da El Hilal'da oynadığı takımda oğluyla birlikte aynı takımda oynayabileceği düşünülmekte. Yani bu bir Real Madrid, İspanya'da olsa, Almanya'da, İtalya'da olsa, Fransa'da olsa mümkün değil. Aynı takımda baba oğul oynamaları mümkün değil ama Suudi Arabistan'da olabilir diyor. Yani onun için futbolu bırakmak istemiyormuş. Evet, gelelim biz Yıldız Kenter ve İzzet Günay'ın Anneler ve Kızları filminin oyun konusuna gelelim.
Yıldız Kenter o kadar güzel rol yapıyor ki çok beğeneceksiniz. Bu filmi izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü anne kıymeti bilmeyen bir evladın annesine karşı davranışlarını anlatıyor. Yani ben de işte bir annesiz insan olarak çok duygulandım ve filmde ağlamamak mümkün değil. Son, son sahnesi, final sahnesi, mezarlıkta kızı diyor ki anneciğim, anneciğim, anneciğim senin kıymetini bilemedim. Affet beni anneciğim diyor. İşte yani bu film izlenmesi gereken bir film. İzlerseniz annenizin belki kıymetini bilirsiniz. Yıldız Kenter şu sözleri çok hoşuma gitti. Kızı diyor, beni diyor bir yerde görsen görmezlikten geleceksin. Beni tanımıyor olacaksın diyor. Beni tanımayacaksın ve bana laf söz etmeyeceksin diyor. Yani annesinden utanıyor, annesi hizmetçi ya, kendisi zengin olmak istiyor. Bu sahne de benim neden hoşuma gitti biliyor musunuz? Benim de bir ablam vardı. Benim babam yırtık yamalık gezerdi. O benim babamdan utanırdı. Utanırdı, utanır. İşte aynı durum, o sahne bana böyle ateş etti ya. Böyle alnı kabağımdan vurdu beni. O ablamı hatırlattı bana. İnsan babasından, annesinden utanır mı? Ama Yıldız Kenter ne diyor biliyor musunuz? Kızı için. Varsın diye benden uzak olsun, uzaklarda olsun, iyi olsun, karlı dağların ardında olsun diyor. Yani bu ne kadar güzel bir söz. Annesi yavrusunun böyle iyi olmasını istiyor. Ya sayın insan, senin annen de senin için aynısını düşünüyor. Öküzlük yapmayın lütfen, annenizin kıymetini bilin.